Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar bu videoda yan tahtalara bakacağız. Biraz uzun bir video olabilir. Sadece en çok düşmüş yan tahtaları seçmeye çalışacağım. Arkadaşlar Emnis yüz yetmiş beş desteğini kaybetti. Aşağıdaki tek güçlü, grafikteki tek güçlü direnç bölgesi yüz üçte. Takip edeceğim. yüz üç bölgesine alarm kurdum. Tabii bir de graf, e, R S I'da, R S I'dan da destek bulabilir. Orayı un-, unutmamamız gerekiyor. Bakın. Yani, e, bunun yüz üç, yüz üçe gitmesi demek R S I'ın neredeyse sıfır olması gibi bir şey oluyor. R S I tam destek bölgesinde. Bu kağıt, bu kağıt arkadaşlar yarın tepki bulup yüz yetmiş beşin üstüne de atabilir, şaşırmayın. Kağıdı, kağıt tepki bulursa. Çünkü R S I olarak günlükte yirmi yirmi. Hiç bundan hiç on dokuzdan daha aşağı gitmiş mi onu bulmaya çalışıyor. Ha, gitmiş. Şurası, şurası. Yo, on bir olmuş en düşük. Ne zaman olmuş? Oha! Bay-, ben bunu koyarım başla. Emnis iki bin on sekiz R S I fiyatında. iki bin on sekiz R S I. Buraya gelirse iki bin on sekiz R S I'ye gelmiş olacak da. Her neyse arkadaşlar, takip ettiğim kağıtlardan birincisini gösterdim. R S I'da destek bölgesindeyiz. Ee, Cuma günü de düşerse arkadaşlar on biri beklerim. Diğer arkadaşlar bu Körfez gayrimenkul. Bu da R S I değeri olarak düşükteydi. Bunu o yüzden ekledim. Bakın bu da yirmi üçte. Bir de buna bakalım. Bu ne la?
Ee, yirmi var. Ne zaman olmuş? iki bin yirmi iki. Başka da bundan daha düşük yoktur herhalde. Aynen. En düşük bura. Yo, varmış. Tamam, o zaman yirmi ile on dört arası uygun bir pozisyon olarak karşımıza çıkıyor. Tepki verme ihtimali en, en yüksek yer yirmi ile on dört arası. Tamam. Biz kaçtayız? yirmi üç. Yo. Aynen yirmi üç. Bakın buradan da tepki vermiş. yirmiye değmiş. yirminin oraya gelmiş, tepki vermiş. Şimdi geri düşüyoruz. Grafik olarak da yirmiye değdiği yer şurası olmuş büyük ihtimal. altı yetmiş dokuz. altı yetmiş dokuzu kaybedersek durum kötüleşir. beş doksan yedide destek var. Başka yok aynen. Diğer destek beşte. Şurada da küçük bir destek var. Bakın şurada da ikili dip yapmış. Sonra yükselmiş. Şurası var. Tam şurası. Şurası. altı otuz birde de destek var. Bir de Turex'e bakmak istiyorum. Ben Turex'i bugün güçlü destek noktasındaydı. Yarın artı olursa şaşırmam. Nerede Turex ya? Quiz. Hadi Turex'i arıyorum. Hı.
Evet, Turex eksi yetmiş beş yaptı. Daha da düzgün koyamamışım. Eksi yetmiş beşi de geçmiş. Şurada bir ikili dip yapacağız inşallah. Burayı kaybedersek zaten yarın da düşüp aşağıdaki on on dokuzu tekrar görür. Yani bu durumda ne kadar düşmüş olacağız? Kaybet kaç? yüzde yetmiş dokuza. La oradan orası sadece yüzde dört mü? Nasıl la yetmiş beş? Nasıl oluyor la? Yok oğlum, o imkansız. Değişik, anlayamadım orayı. Ne alaka? yetmiş beş e değişik. Ha, rakam büyüdüğü için, ha yukarıdan başlattığı için anladım. Şimdi arkadaşlar bizim şu anki fiyattan aşağıya yüzde on altı var. Sırayla takip edeceğiz. Bunlar direnç değil mi? Ben yanlış çizmedim. Aynen doğru doğru tamam, direnç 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 kontrol edeyim de tamam. Tamam doğru arkadaşlar. Takip edeceğimiz üç tane direnç var. on iki otuz altıyı kaybettiğimiz on bir doksan, on bir doksan altı, on doksan sekiz, on on dokuz. Zirveden yüzde yetmiş beş düşmüşüz. kırk sekizden bu fiyata kadar geri çekilmiş. R S I olarak ne durumdasın? İşte arkadaşlar R S I olarak daha düşecek gözüküyor. R S I olarak destekler daha aşağıda. Şurayı bile alsam, bakın şurayı alsam, şurayı bile alsam daha, yani görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu nereden çizmişim la? Ee, aşağıya iniyor mu da? Yoksa silek. Aynen böyle bir şey yok. Yanlış işaretlenmiş, sil.
Bunun günlükte gördüğü en düşük seviye buraları görmemiş ki, sil. Yanlışlıkla koymuşumdur ben bunları ya. Şunu görmüş en düşük. yirmi bir. Tamam. Arkadaşlar en düşük Turex en düşük, bakın gördünüz mü? Geriye doğru gidiyormuş. Yo, tamam. Gördüğü ne oldu ya abi? Ha, on yediyi şurada görmüş. Tamam, işaretledim. R S I, R S I günlük R S I'ye göre arkadaşlar daha düşecek gözüküyor. Yarın, yarın arkadaşlar taban yapıp yirmi beşten destek bulup yükselebilir. Takipteyim. Yarın taban yapıp yirmi beşten destek bulup yükselebilir. O da yarın taban yapıp yirmi beş destek bulursa grafikte de ne oluyor? Eksi on. Bakalım. Aha. Yarın var ya on doksan sekize, on doksan sekizden taban R S I yirmi beş tepki bulduk, yükseldik geri yukarı. Ben böyle olma ihtimali yüksek. Takip edeceğiz. İnşallah yükselir yarın. Ne oldu lan, neyi sildik? Başka bir şey silmişim. Neyse. Şunu sil şimdilik. Arkadaşlar üç tane, üç dört tane, dört tane kağıtta on dakikayı açtık. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir.